Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere arı hastalıkları hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu yıl benim bu kovanıma kireç hastalığı musallat oldu. Sıcak yerden soğuk yere nakil ettik arılarımızı. Bu nakil sırasında geldiğimizde soğuk bölgeye girdiğimiz için arılar kışa girdiğini zannetti. Bu yüzden tarlacının çoğunu kesti arkadaşlar. Kestikten sonra bizde bir kireç hastalığı başladı. Bu arımız gelişmedi. Birkaç kovanımızda tabii ki bu oldu. Şimdi bu kovanımıza ben bitkisel bir çözüm buldum. Normalde ilaçla tedavisi olmayan bir hastalık kireç hastalığı. Bakteriyel bir hastalık. Bu yüzden kovana bulaştığı zaman arının güçlü olması ve sıkı tutulması gerekiyor. Araştırmalarıma göre internette bayağı bir yabancı kaynaklardan okuduğum kadarıyla Rus kaynaklarında özellikle civan perçemi adı altında şöyle bir bitki mevcut. Bu civan perçeminin bu hastalığa, bakteriyel hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. O kaynakta. Akademisyenin çalışması vardı internet üzerinde. Onu PDF şeklinde okudum. Okuduğum kadarıyla işte civan perçeminin, tarçın yağının bu bakteriyel hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Ben civan perçeminin yağ olarak değil de direkt kendisini kopartıp arının üstüne bıraktım ve bunun bırakmam 5 günü buldu. 5 gün sonrasında bu arımdaki kireç hastalığı ortadan kalkmış oldu. Aynı zamanda kendi hazırlamış olduğum nane kekik ve tarçın yağıyla hazırlamış olduğum ekstrayı da arının üstüne varroa için kullandım. Şöyle arımı göstereyim. Evet, bunun üzerinde şimdi arı nüfusu da azaldığı için, nakil sırasında azaldığı için arı tekrardan yeniden yumurta attı ve kendini yeniledi. Bazı arılarımız, yani kimi arılarımızda bu sıkıntı peydah oldu. Biz de bunun için bu çözümü bulduk ve arımız gerçekten de tertemiz hale getirdi. Bu civan perçemi ve nane kekik yağın ve tarçın yağını kullandıktan sonra arılarımız bakteriyel enfeksiyonu attılar. Şu anda gene şu şekliyle ben bu civan perçemini tekrar üstüne bırakıyorum. Doğada hemen hemen her yerde bulunmakta arkadaşlar bu civan perçemi. Bu şekilde uygulayarak en azından ben faydasını gördüm. Hani ille de olacak olmayacak diye bir kural yok. Ben kendi açımdan inceledim, yaptım ve neticesinde olumlu sonuç aldım. Siz değerli arıcılarımıza, arkadaşlarımıza da tavsiye ederim. En azından bir arılarınızı kurtarma şansınız varsa kurtarırsınız. Tabii ki bu kireç hastalığını fazla ilerletmedik. Direkt bu çözümleri uyguladık ve arı kendisini toparladı çok şükür. Tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de bu yöntemi uygulayarak arılarınızdaki bakteriyel enfeksiyon veya hastalıkları En azından bir nebze de olsun kontrol altına alabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bir de bunu eklemek isterim. Şimdi bu arımızın hani mevcut durumunun geldiği zaman soğuk bölgeden geldiğimiz için dedim ya, bu soğuk bölgeden geldiğimizde mevcut durumu bayağı azaldığı için adi yavru çürüklüğü, yavru çürüklüğü dediğimiz bir kireç hastalığından kaynaklı bir yavru çürüklüğü de musallat oldu. Yani buna da katkısı oldu ve arı kendini toparladı. Çıtaları yakmama, atmama hiç gerek kalmadı. Avrupa ve Amerikan yavru çürüklüğü söz konusu olduğunda çıtaların yakılması öneriliyor, atılması öneriliyor. Fakat ben inanıyorum ki buna da katkısı oldu. Bunun da faydasını gördüm. Yani bir tek kireç hastalığı değil, adi yavru çürüklüğüne de iyi geldiğini söyleyebilirim. Bu da ayrı bir açıklama olsun arkadaşlarıma. Yani deneyenler inşallah olumlu sonucu görürler. Bu bitkinin ayrı bir özelliği, döküldüğü zaman şöyle ufak ufak çiçek kalıntıları dökülüyor. Arı da temizlerken hem bitkinin kendisinden faydalanıyor, ilaç kısmından faydalanıyor, hem de kovana dezenfekte ortamı sağlıyor ve temizliği yapmış oluyor. Ben denedim, uygun sonuç, olumlu sonuç aldım. Siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar duman olarak da portakal kabuğu, ceviz kabuğu ve kekik yaprağı kullanarak organik olarak da varovaya çözüm üretmeye çalışıyoruz kendi açımızdan. Siz de bu tür bitkisel katkıları yaparak, ilaç değil neticede, en azından kovanın içindeki hijyen ortamını bir nebze de olsun sağlıyor. Neticede bitkisel denemesi kötü bir şey değil. Yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu şekilde arılarınızı belki kurtarabilirsiniz. Bu da bir ilk oldu benim için. Siz değerli arıcılarımızla, arkadaşlarımızla paylaşayım dedim. Bilgi paylaştıkça çoğalır biliyorsunuz, malumunuz. Bu şekilde yaparak değerli arıcılarımıza bir yenilik olarak sunmak istedim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma destek olup videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.